Türkiye 2013'te 950 milyar dolarlık bir ülkeymiş. 2018'de 880 milyar dolara düşmüş. Bugün 720 milyar dolar. Bu kadar fakirleşme söz konusu. 2000 yılında dünyanın milli geliri 30 trilyon dolar, bugün 90 trilyon dolar. Dünya 3'e katlamış. 2000 yılında Bulgaristan 1600 dolar milli geliri var. Bugün 10 bin dolar. Bizim 2000 yılında beraber olduğumuz ülkeler var. Polonya, Macaristan, Malezya gibi. Bunlar bizi 3'e katlamış geçmiş. OECD'de uluslararası rakamlarda işsizlikte birinciyiz, enflasyonda birinciyiz. Türkiye'de %16 enflasyon var TÜİK'e göre, akademisyenlere göre %30. Nedir biliyor musunuz? Bizden sonraki en yüksek enflasyon %4. Bizde %19 faiz var. Bizden sonraki en yüksek faiz %4 Meksika'nın. Neresinden bakarsanız bakın yönetilemeyen bir Türkiye var. Yönetilemeyen bir Türkiye var.